Evden çalışırken en sevmediğim şey toplantıya girmek. Gerçi seviyorum da bir yandan.
Selamlar.
Selam.
Selam.
Şimdi biz de markaların içerik süreçlerini yönetiyoruz beraber. İsterseniz ben birazcık süreçten bahsedeyim.
Aramaktan korkma. Tik tak tik tak geçiyor. Zaman beklemiyor. Geri gelmiyor.
Görüşmek üzere. Bazen bir işin olmayacağını bilirsin. İstediğim bir dosya var ve hala alamıyorum. Biraz da corporate talk. Biraz da beyaz yaka. Plaza dili ve edebiyatı gerçekmiş mesela yani. Ve bir süre sonra o insanlara dönüşüyorsun çünkü haklılar. Her zaman evden çalıştığımda böyle oturmuyorum bu arada. Hatta şu anda da altımda pijamam var. Ama toplantılarımın olduğu günler böyle takılıyorum. Çünkü öğleden sonrayı toplantı doldurdum. Oo, Meet geldi. Hadi girelim. Bakayım link dolu mu? Dolu. Hadi bye. Saat 4. Toplantıya da 5 dakika falan var. Bence yiyelim. Toplantıya hazırım zaten o yüzden. No problem.
Ben öğlen tost yedim.
Ben de kuru fasulye pilav.
Peki.
Ben bir su alıp geleyim mi? Bunu planlayabiliriz istersen tabii ki ama şöyle bir sıkıntı doğurabilir gibi öngörüyorum. Süreçte hani
Seni ve hayattan gezmisini görüyorsunuz değil mi?
bir şey söyleyeceğim, gerçekten uykum geldi ya. Böyle gözümü açamadım yani.
İstanbul'da 20 liraya yükseldi. Hesap karıştı. Bir aile sadece çay simit yediğinde zamdan önce 10
Başka isteğiniz var mıymış yani? Hayır, hiçbir şey yok. Ben onu bir halledeyim. Benim serseriye başka verecek kızım yok. Başka derken? Sen! Bir sen! Abla benim alakadarım yok o çocukla, alakadarım yok.
Gerçekten bir anne. Saat 6:40. Ne yaptım merak ediyorsanız işe gidiyorum. Şimdi şöyle bir şey oldu. Saat 8 çeyrek. <laughs> Ben yine erken geldim. Aslında bilerek yapmıyorum bunu. Nasıl oluyor bilmiyorum. Ben o yüzden gideceğim, kahvaltı yapacağım.
Günaydın Kübra.
Günaydın.
Nerede kaldın?
Şeyi saat değilsen bile öğrenemezsin. İnternet sitesinde yazmış, uygulamasında yazmış. Anca şeyine geleceksin böyle. Gidiyorsun 7.50'de enayi gibi bekliyorsun. Canı isterse gelir, canı istemezse gelmez.
Ben 7.50'de Kadıköy'deydim, korkunç.
Ya sen niye bugün erken geldin?
Bilmiyorum niye erken geldim. Bugün korktum, biraz erken çıktım.
7.50'de Kadıköy'de miyim?
Okullar falan açıldı ya herhalde. Açıldı değil mi?
Açıldı.
O yüzden erken çıktım. Gerek yokmuş. <laughs> Çok uçtum yani.
Çok mu erken kalktın?
Beyaz peyniri senden çıkarmadı.
Biraz. Biraz fazla oldu.
Sen yazdığında bir şey 251'in nazını bekliyorum. <laughs> Gelecek mi gelmeyecek mi? Kalkacak mı kalkmayacak mı?
Otobüste mi geldin?
Evet.
Nasıl?
Müthiş. Otobüs bir şey söyleyeyim mi? Okul mokul açılmış, salla yani, geliyor. Müthiş ya. Bir daha metroya binmeyeceğim.
Bazen sıkışır ama genel olarak aşağı inmekten daha makul.
Evet ya. Sadece şey kötü.
Aşağı inmek sıkıntı.
Dışarıda soğuk havada otobüs bekliyorsun. Metro ile gelirken soğuk olmuyor.
Ama şöyle bir şey.
Ne haber? <laughs> Şaka.
Böyle şey ne bileyim ya, böyle AVM'de bir tane saçma sapan bir dükkan vardı.
Ürün açıklamaları Türkçe yerelleştirmesini yaptık.
LinkedIn'de biz diyelim 20 beğeni aldık ama o 20 beğeninin şöyle bir önemi yok. Geçmişe bakınca geri gelmiyor. Müge, arkadaşlarımla tanış.
Nasıl yani?
Vlog çekiyorum.
Gerçekten mi?
Koş sıkına. Koş sıkına. Nefesini tut. Ofiste bir tane tripod buldum. Asla sağlam değil. Bir tane var, benim evdekiyle aynı.
Arkadan bir sürü insan girip çıkacak.
Yok canım, yemek yerken kendimi çekmeyeceğim. Bu biraz daha... Ben artık tarzımı değiştirdim Müge.
Hmm,
Bayağı rahat. Hani estetiğine çok dikkat etmiyorum.
anladım.
Çünkü estetiğine çok dikkat edersem işin içinden çıkamıyorum.
Daha gündelik hayatta.
Kendim biliyorum edit tarafında falan.
Hı hı.
Bayağı normal hayatıma bir kamera açmışımcasına davranıyorum yani.
Hmm.
Mesela ekstra soslu.
Sen literally öyle yani.
Literally öyle yani. Hayatıma bir göz açıyorum gibi. Komik bir anı. Ben burada çalışmaya başladığımda ilk stajyer olarak let salad söylemiştik bu arada. Benim ilk öğle yemeğim let salad'dı.
Ve o gün bugündür aynı <laughs> salatayı yiyorum ve salatadan 9 ay oldu. Aha, bizim buz pateni işi gene yattı Müge. Ne oldu?
Hmm.
Bugün gidemiyoruz.
Bu hafta gidecek.
Şöyle. Avokadolu dünyanın en güzel salatası. Bunu bir ye. Tadına bir bak.
O güzelmiş gerçekten.
Gerçekten çok güzel. Ballı hardallıyı da ekstra alıyorum.
Hmm.
Akıyor.
Tulum peyniri mi o?
Hı hı. Aşırı lezzetli ya. Kuru üzüm falan da var.
Nice.
Ceviz de var. Sonra şey kitap şekerim yapacağım.
O ne? Ballı
Hı hı. Bu bol sosla güzel ama gerçekten.
Hmm.
Kalorisi artıyor ama umurumda değil. Fasulye falan. Veganımsı.
Ne karıştırıyorsunuz gizli gizli?
Salata mı karıştırıyorum?
Bence başka bir şeyler karıştırıyorsunuz.
Ha, yemeğe iniyorum dedin sandım. Okey.
Uzun zamandır tartıdan kaçıyordum yani tartılmamaya özen
Tartıyla.
Hmm.
gösteriyordum. Gittim akşam bir saat yürüdüm. 8000 adım atmışım ve bacaklarım ağrıyor.
Bir akşamda.
Evet.
Gün boyu atman lazım onu.
Gün boyu yapamam. Evdeyken yapamıyorum. Evdeyken siz adım atabiliyor musunuz?
Hayır. Ben bazen 30 adım atıyorum.
30 adım nasıl oluyor?
<laughs> Düşün yani <laughs> evdeyken. Bazı günler sadece 30 kere adım atmışım.
Şimdi şu şekilde uyusam. Kaç dakikam var? 9 dakikam var. Bu şekilde uyuyacağım.
İyi uykular.
Tamamdır.
Sen.
Yanındaki kangal köpek de ben.
Bırak şimdi.
Neler diyorsun? Ben en çok web seviyorum. Bugünkü görevim de bu.
Tokanı göster.
Tokamı göstereyim. Önce el sallayacaktım ama şimdi tokamı göster. Takarak da göstereyim mi? Bir de takarak göstereyim. Çünkü takınca daha güzel oluyor biliyor musun? Bak şimdi döneceğim arkayı.
Wow. Çok iyi. Dünkü şapkan da çıktı.
Evet. Öyle mi?
Bugün de tokan çıkacak.
Dünkü şapkamı da paylaştım. Ben de uyudum.
Ay paylaşmadım ya, onun bir edit süreci var.
Özür dilerim.
Eve 9'da varıyorum. Anne bana mail yazar mısın?
Sebze meyve taze değil ya. Bak bir sebze taze misin?
Sürekli Volkan aradı.
Yoğurt yapmanı istiyor mu? Yoğurt yapmak için kullandığın elini ıslatıyor mu
Mesela orada Command B yapabilirsin.
Ne bu?
bazen?
Command B mi?
İşte o da ondan dedim.
Bir seç.
Ha şöyle diyorsun.
Hayır.
Tabii yoğurt yapmak için ne kullanıyor ki?
Anladım. Yes. Onu da yapıyorum.
Ha, yoğurt.
Yoğurt yap kadar paraya ne yapıyorsunuz?
Biz bunu aramışızdır kesin zaman.
Peynir şey
Vakit nakittir.
Bitti.
Period.
Ya alakadar değil abla.
Artık bunda da çıkıyor.
Ya alakadar değil ya. Abi o alakadar değil.
Saçmaca ya.
Sileceksin onu. Arkaya ses ekler.
Bu edit sürecimde bir karar aldım. Arkaya lo-fi müzik falan eklemiyorum.
Ha, bayağı gündelik olacak.
Baya hayatımdan sesler.
Bizim de sesimiz gidecek mi?
Mesela yumurta koydum başına, çatır çutur yumurta sesi var.
Hmm.
Gibi.
Çok iyi. Şey biliyorsunuz değil mi? Çiçek dürbünü mantığını.
Evet.
Onun, evet, onun böyle içine bir şeyler, otlar falan koyulabileninden buldum yurt dışında.
Kaleidoskop. Aa.
Bak şöyle şeyler.
Aa, nasıl olabiliyor bu?
Çok iyi.
Güzel ya.
Küçükken istediğim iki random şey var. Biri kaleidoskop, <laughs> çiçek dürbünü. Biri de şey, matruşka.
Ben de matruşka çok isterdim ya.
Bize şey hacıdan şey gelirdi.
Çok şey değil mi? Garip.
Diskli şey gelirdi. Size hiç geldi mi hacıdan böyle?
Evet ya, çok severdim
Basıncı diskli.
Lebbeyk Allah'ım.
ama sadece bir tane kartuşu var ya.
Evet, bir tane döner dururdu filmler.
Herkese gelmiş.
Hicret.
Bizim hiç kağıtlı görüntülü kameramız oldu mu?
İşte onu dedik ya.
İşte onu dedik ya.
Ha, ondan bahsediyorum.
Parfümüme kapalı çarşı gibi kokuyor.
En azından Grand Bazar kokuyor.
Çok iyi gülmüyor mu? Gündür kulaklarını oynatsana.
Sallayayım mı? Evet. Açım. Nice to meet you.
Nice to meet you açım. Kendi kendine şaka yaptın.
Gerçekten çok iyi görünüyor.
Toplantıdaydım ve gözüm sürekli sürekli şöyleydi bak. Çünkü neden biliyor musunuz? Deli gibi kar yağıyor.
Tekrardan görünüyor ya.
Görünmüyor kar.
Yanmış. Ne yapıyorsun?
Vlog çekiyorum. Karı çekmeye çalışıyorum.
Yok.
Alp, selam vermek ister misin?
Şey mi o?
Kocaman monitörünle.
Karlı
<laughs> Sürekli Alp'in işlerine bakıyor gibi hissediyorum gizli gizli.
Merhaba, merhaba. Arada bir eylem. <laughs>
Nurgül karlı havada sürecek misin araba?
<laughs>
Bekliyorum.
Hayır. Müge'nin yüzündeki terörü gördün mü?
Yarın değil mi bagajda?
Konu yok.
Bir yenilesene sen kendini anlık göremiyorum.
Yok, konu yok işte ya. Ben atmadım, konusu var. Cevap yazdım. Konu yok kazandı.
Konu yok demek ki.
2025 teklif.
Seni spam olarak algılarlarsa bitti.
Yakın zamanda da böyle bir şey yapmıştın sanki sen.
Ya ben yapmadım.
Evet, hatırlıyorsa doğru hatırlıyordur.
Nasıl olabilir bu? Hemen Google'a yazıyorum. Gmail'e.
Google Support.
SS'lerle. Orayı da sildim. Yani şöyle 100 birim fiyat. Orayı sildim şeyi sürekli. Birim fiyat 1500 2000.
Şaka mı?
Sihir yaptınız ya.
What?
Zaten konuşacağım.
Mi yazdın diye ne yaptın? Manifesto bak. Manifesto bu kadar bastın, tuşlara bastın, ne yaptın?
Bu hayatta ne istersem olacak. Bunu da buraya söylüyorum.
Hayır ama bu kadar da.
Her şey siz uzaktan çalışın diye.
İzni aldık zaten.
Ben kendimi görüyorum burada.
Çok iyi. What? Kar ve ben. Kış gerçekten budur.
Ben seviyorum. Ben seviyorum. Bak kuşlar bile ne kadar mutlu.
Kaçıyor gibi yapıyorlar diye.
Bakış açısı.
Ne yapacaklarını bilemedim.
Panik halde uçuyor olabilirler. Ne oluyor abi?
Hiçbiri düz gidemiyor.
Savruluyorlar şu an.
Çok iyi ya.
Yakınlaşıyorum.
Selam. Ne haber? İyiyim, senden?
Çok tatlısın ya.
Nur şarkı söylesene öyle.
Yeni iletişim modeli.
Çok iyi ya.
Müge'ye bir şey anlatsana.
Şarkı söylesene.
Ne söyleyeyim?
Nasıl sildin? Disney.
Söyleyeyim.
<laughs>
Bir daha anlasın benim adımı.
Nameli oldu gerçekten.
Söyleyeyim. En son bunu dinledim. Benim adımı.
Tamam bir an. Çarşamba mıydı diye kafam gitti.
İstanbul'un ilk karlı günü mü diyeceksin? Yılın ilk karı mı diyeceksin? Ne diyeceksin?
Yılın ilk karı bu arada. Ne haber? Yani arabaya biner binmez TikTok <laughs> izleyemezsin. Reels. Çalışıyorum. Bunu ben de beklemiyordum.